Sevgili Bandırmalılar, bu yılda Ramazan'ın sonuna yaklaştık. Ramazan'ın son üçte biri demek, Kadir Gecesi demek. Malum Ramazan'ı sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle evveli rahmet, ortası mağfiret, son üçte biri de cehennemden kurtuluş, inşallah bayram sevinciyle, cennete varış duygularıyla kutluyoruz. İşte yirmi yedinci gecesi, yarın akşam Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi, yani on dört Ağustos gecesi de mübarek Kadir Gecesi'ni duygu yoğunluğuyla, duygu seliyle birlikte kutlayacağız. Bu seneki Ramazan'ın da önemli ve özel mesajı her yıl bir teması oluyor. Bu seneki temamızda da selamlaşma, selamı veriniz, selamı yayınız, selamı yaygınlaştırma, selam birliktir, efendim selam kardeşliktir, selam dostluktur, selam paylaşmadır, selam saygıdır. Yani bütün bunları her birerleriyle çok önemli bir dozda işledik, işlemeye de devam ediyoruz. E şimdi Kadir Gecesi, Kadir Gecesi kadirşinas insanların gecesi demek. Yani daha bir kadirşinas olalım. Nimetin kadrini bilelim, birbirimizin kadrini bilelim. Kur'an-ı Kerim bunu çok enteresan tarif etmiş Yüce Rabbimiz. Özel, yani adına sure inen bir gece. Kandil gecelerinin sonuncusu, dolayısıyla Ramazan bayramının habercisi. Bu arada Ramazan'ın da son, son habercisi demek. Yani Ramazan elimizden gidiyor. Hatta Peygamber Efendimiz son on günün her gecesinde Kadir Gecesi'ni arayın diye buyurmuş. Bunda bir mesaj var tabi. Uyanık geçirelim, hassas geçirelim. Hani bizim kültürümüzde de bir algı var. Her geleni Hızır bil diye. Ne olur ne olmaz. İnsanın neyle karşılaşacağı belli olmaz. İşte bu duygularla Kadir Gecesi'ni kutlayacağız. Selam duygularıyla, paylaşma duygularıyla, yardımlaşma duygularıyla, yoksulun, yetimin, fakirin, garip gurebanın elinden tutma, annemiz, babamız, aile büyüklerimiz, konu komşumuz başta olmak üzere tebrikleşme, kandilleşme. Ha adına özel sure inen gece dedim, Kadir Suresi. Özel sure. Kadir Suresinde bir tarif var. Bin aydan daha hayırlı bir gece. Yani eşittir seksen üç sene. Kısacası bir ömre bedel bir gece. Şimdi bu nasıl olur? O olur. Allah isterse her şey olur. Çünkü Cenab-ı Allah böyle takdir etmiş. Allah'ın nimetinde, sorgusunda, hazinesinde bir kısıtlama olamaz. İşte bu geceyi ben dilersem diyor, bir ömre bedel seksen üç yılın mutluluğunu, sevabını, bereketini veririm diye ifade ediyor. İşte Kadir Gecesi eşittir bin ay.
Nasıl inanırsak öylece karşılığını buluruz. Böyle inanacağız. Cenab-ı Allah inşallah bize bunun bütün bereketini, lütfunu verecek. Ayrıca e, Bandırmamızda beş camimizde de Levent Camii, Dere Camii, Haydar Çavuş Camii, Çınarlı, Şevkiye camilerimizde ve münabeten belki başka camilerimiz de bunu başka zaman alırlar ama özellikle Kadir Gecesi'nde Sakalı Şerif ziyaretinde Peygamber Efendimiz'e ayrı bir saygıyı ve salatü selamı ifade edeceğiz. İşte bu duygularla inşallah en üst düzeyde maneviyat dolu, hissiyatımızı coşturan, birlik beraberliğimizi, hani imanda birlik, vatanda dirlik her zaman söylüyoruz. Ya Rabbi devletimiz payidar olsun, milletimiz bahtiyar olsun, İslam alemi aziz olsun. Kan, kin, nefretin, şiddetin sona erdiği bir günler, günlere vesile olmasını diliyorum. İnsanların, insanlığın barışına, milletimizin olmakla birlikte insanlığın barışına katkı sağlamasını Yüce Rabbimden, Yaratanımızdan niyaz ediyorum. Bu vesileyle hepinizin Kadir Gecesi'ni kutluyor. Kadirşinas insanlardan olmak, yani son olarak şükran nimet içerisinde olmaya bizi davet ediyor dinimiz. Bunun e, zıt anlamlısı küfran nimet, yani nankör insanlar olmayın. Ne demek? Hem birbirinize teşekkür edin hem Allah'a şükredin. Bu, bu şekilde e, bir mesajdır. Bu duygularla Kadir Gecesi'ni ve bayram, e, Ramazan bayramımızı, bayramınızı ayrı ayrı gönülden kutluyorum. Her zaman ifade ettiğim gibi sizi ve sevdiklerinizi Yüce Yaratan'a emanet ediyorum.